You must destroy the myth.
Al aşkım.
Yeter hayatım. Taburama kadar doydum.
Geç oldu. Ben artık gidip yatayım. Hem siz de biraz baş başa kalın.
Benim uykum yok. Rahatsız olmazsanız biraz daha kalacağım.
Saçmalama Mine. Ne rahatsızlığı. Otur tabii.
Bu adamın oyunculuğuna bayılıyorum. Her rolün altından kalkıyor.
Evet, ben de çok beğeniyorum.
Aslında oyunculuk eğitimi almamış biliyor musun? Bir restoranda garsonmuş. Ünlü bir yapımcı keşfetmiş.
Öyle mi? Aa!
Ne oldu Suat? Bir yerin mi ağrıyor?
Yok bir şey. Sanırım akşam çok yedim, mideme dokundu.
O kadar dedim şu yağlı yemekleri yeme diye. Dinleyen kim? Sizin uykunuz gelmiş. Ben de yatayım bari. İyi geceler.
İyi geceler. Aşkım. Aşkım. Zenan. Ne çabuk uyudun. Hadi kalk. Hadi kalk, seni yatağa götüreyim. Kanepede uyuyup kalma.
Gitti mi?
Ha Zenan, çok kötüsün ya.
Ne yapayım? Yoksa sabaha kadar konuşurdu.
Bu yaptığın hiç doğru değil ama.
Hadi sen de yanıma uzan. Filmi beraber izleyelim.
Peki. Küçük yalancı. Gel buraya, gel.